kuvvetidir. Temizlik de bunun bir parçasıdır. Onun için Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed ne demiş? Allah imansız işi, işsiz imanı kabul etmez demiş. Bakın imanla ilgili bu kadar önemli sözler var. Biz de temizlik madem imandan gelir diyoruz. Bu sefer vücudumuzdaki, bacağımızdaki aslında onlar orada dursa da olur. Kimseye bir zararı yok ama temizlik imandan gelirin göstergesi olarak oradaki kılların da nasıl gittiğini özellikle bayanlar için tabii daha çok önemli olacak. Göstereceğiz bunu. Şimdi ne yapalım bir yardım istememiz gerekiyor. Değerli seyirciler. Sevgili Ayhan Bey. Ayhan Bey. Sizi böyle alabilir miyiz? Şöyle. <laughs> Değerli <laughs> seyirciler. Debükür alıyorsunuz. Kıldan tüyden kurtulmak istediğiniz yere az bir miktar sıkıyorsunuz. Az bir miktar sıktıktan sonra 5 dakika bekliyorsunuz. 5 dakika sonrasında Normalde aslında duşun altına girmeniz gerekiyor. Duşun altında yıkandığınızda 5 dakika içinde o bekledikten sonra 5 dakika bekledikten sonra bütün tüyler kıllar akıyor zaten duşun altında. Ama biz stüdyo ortamında tabi buraya hortum getiremeyeceğimiz için ne yapacağız? Kolonyalı mendille silmeye çalışacağız. Sadece stüdyo şefi Zeki Bey'den bir şey rica ediyorum. Hani ayağımızı böyle koyabileceğimiz bir şey var mıdır? Bulabilir miyiz öyle bir aparat? Var mı? Varsa onu sadece rica ediyorum. Varsa onun kenarına koyalım. Hani şimdi deney yapacağız burada. Onu, onu alalım. Peki. Şöyle. Evet. Ha geldi geldi. Daha daha iyisi geldi. <laughs> Ama. Şimdi. Kendi kendime sıkayım o zaman. Ayhan, Ayhan Bey bir gelin. Sevgi. 3-5 <laughs> kişi Getirin getirin. Hadi getirin getirin. Gel gel. Hey. Peki problem değil kendimiz ineriz. Şimdi Barış abi var, yardım edebilir bize belki. mi seyirciler. Barış abi var. Barış abi yardım edecek. Tamam. Gel abi. Şimdi bakın. Görüyorsunuz kolda yapayım. böyle buyurun. Ben bu Kolda tüy kalmadı. Sağ kolu feda ettik. Sol kolu da feda ettik. Şimdi şimdi soruyorlar diyorlar ki koldaki kıllar, tüyler ince. Bacaktakiler kalın. Hala Aca çıkmamış. Acaba Bakır bacaktaki mısınız? kılları da alır mı diye soruyorlar. Bakın canlı yayında alıyor mu, almıyor mu hep birlikte göreceğiz. Şimdi Barış Bey, şöyle sıkın buyurun. Komple, boydan aşağıya. Deneyin, deneyin. Deneyin, sıkın. Bol bu, bol bu. Kolay yanında mendilimiz burada. Değerli seyirciler, hakikaten dünyada ve Türkiye'de bir ilktir depi. Bir alana bir bedava kampanyasıyla. 49 TL'ye geliyor. Gördüğünüz gibi. Deneyin, bununla deneyelim. Bunda da var. Gördüğünüz gibi kullanımı çok basit Aslı Hanım. Evet. Şimdi değerli seyirciler. Bugün ada merkezlerine gidiyorlar bayanlar. Ada merkezlerinde. Tamam devam et. Rahat. Ağda Ada merkezlerinde komple. Tamam, komple. Değerli seyirciler ada merkezlerine giden giden bayanlar çok iyi bilirler. 70 TL 80 TL bir seansına veriliyor. Evet. Ve bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Maalesef ada yaptıran bayanlar şunu unutmamalı. Ağda vücudu sarkıtır değerli seyirciler. Hem de can yakar jiletle aldığınız takdirde jiletle alınan kıllar daha gür bir şekilde çıkar. Bunlar önemli gerçekler. Bakın bunda ağrı yok, acı yok, sızı yok, kötü bir koku yok. Ben bu arada biraz bağırarak konuşuyorum. Çok kalabalık bir seyirci topluluğumuz var. Hani ekran karşısında bağırarak konuşuyor diyebilirler. Çok büyük bir kalabalık olduğu için değerli seyirciler kalabalığa hitap etmek için biraz daha gür sesle konuşuyorum. Bakın jiletle aldığınız zaman kılları, kıllar gür çıkar. Onun için tavsiye etmiyoruz. E ağda diyoruz madem bayanlar ağdaya gidiyorlar vücudu sarkıtır. 70 TL 80 TL veriyorsunuz. Ne gerek var bunlara? Niye paranızı sokağa atıyorsunuz? Bakın biz burada kendimizi kurban ediyoruz. Neden ediyoruz değerli seyirciler? Ağda merkezlerine salonlarına gitmeyin. 70 TL'lerinizi 80 TL'lerinizi bir seansa ödemeyin. Bir alana bir bedava kampanyasıyla 49 TL'ye depiyi alın. Kıl tüy derdine son değil. Şimdi bakın değerli seyirciler. Bunu yaptık. Eğer bunun çıkması 25 gün alacak. 25 gün ben böyle dolaşacağım. Olsun. Kollar zaten otobüste gelirken herkes kollarıma bakıyordu. Bir oraya bakıyorlar, bir buraya bakıyorlar. Ben, ben de böyleyim, garibim, ben de böyleyim. Böyle duruyorum, hani insanlar ne diyeyim ben şimdi? Onun için şimdi aynısını bacakta deniyoruz. Bu sefer yürürken herhalde bacağı arkasına saklayacağız diye. Tuhaf bir durum ama olsun. Önemli olan burada, 5 dakika tutuyoruz değil mi? 5 dakika. derseniz önemli olan burada bu ürünün gerçekliğini ispat etmek içinse biz de gerçekliği işte böyle ispat ediyoruz canlı yayında. Bunun geri dönüşü var mı? Yok elbette. Burada şimdi bu kıllar buradan gitmezse, ıslak mendil bunu buradan bu kıllara buradan almazsa, o zaman gelsen gör rezil o ol, nasıl oluyormuş gör. Demek ki bu kadar iddialıyız. Dünyada ve Türkiye'de bir ilk değerli seyirciler. Ağır burada acısı. canlı canlı deniyoruz. Şimdi Hanım ben size bir şey soracağım. Ben dedim ada'ya gittiğiniz zaman dedim bayanlar için hani vücudu sarktır dedim. Doğru mudur? Ne diyorsunuz? Ya muhtemelen doğru olması lazım. Ben değil kullanmıyorum mi? çünkü. Hani ben de gitmişliğim yok ama duyduğum için söylüyorum yani. Ya ben de duyduğum kadarıyla öyle biliyorum. Doğru yani, değil evet. mi? Şimdi can yakıyor. Artı değerli seyirciler bakın. Adaya gidiyorsunuz bir seans sonra bir 15 gün sonra bir ikinci seansı, üçüncü seansı oluyor. Her gitmeye para veriyorsunuz. Bunda 20-25 gün sürüyor kılların milyarlar tekrar çıkması. Milyarlar Gidiyor. Milyar tabii o devamlı o kadar, milyarlar gidiyor. Gidiyor. o kadar gidiyor. gidiyor. Şimdi şeyler var bir de. E, ...lazer epilasyon merkezleri var. Onlara çok büyük paralar gittiğini biliyorum. Evet. Onlarla milyarlar gittiğini, bin TL'ler, iki bin TL'ler gittiğini evet. çok iyi biliyorum. Ama ben burada halkımıza sesleniyorum. Değerli seyirciler, bütün bunlara ne gerek var? Evinizin ortamında. Biz bakmayın, biz canlı yayında bunu yapıyoruz ama neden? İnsanlar ürünü tanısınlar, bilsinler, görsünler diye yapıyoruz. Siz bunu evinizde yapacaksınız. Geçeceksiniz aynanın karşısına. Fıs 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 fıs. Gelsin fıs fıs fıs, fıs İsmail. Nerede kıl tüyü derdine son diyorsanız, vücudunuzda neredeki kıllardan şikayetçiyseniz oralara depiyi sıkacaksınız efendim. Ama kaş, saç ve sakal hariç diyoruz. Tabii onlara da hariç <laughs> diyoruz. Da hariç. Kaç dakikamız oldu? Beş dakika oldu mu? Şimdi. O zaman şöyle çıkartalım. Beş dakika olmuş herhalde. Ben tabii vakit tutmuyorum. Tabii kapağını kapatıyoruz. Değerli seyirciler hakikaten kullanıldığında etkisini anında 5 dakika içerisinde o nasıl gittiğini göreceksiniz. Şimdi. Of of Allah'ım. <laughs> Bu sefer buradaki kıllar gidince burası, diyor, burası fazlalık kalacak. Ama buyurun ha, Barış Bey. Barış Bey buyurun Barış Bey. Çok teşekkür ederiz. Şimdi 5 dakika oldu değil mi? O, evet. evet. O, oldu diyorlar. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Ben bakmasam olur mu? <laughs> Kader anı. <laughs> ee, gitmezse rezil olacağız çünkü. Gidiyor mu? Gidiyor mu? Bakayım. Evet. Değerli seyirciler özellikle akşamın bu saatinde yemekle, yemeklerini yerken çayını kahvesini içerken bizleri seyretmekte olan Şöyle. seyircilerimiz varsa Olum öncelikle güzel. özür diliyoruz ama bunu da göstermek zorundayız. Doğru mu? Gidiyor mu? Evet. işte her şey ortada. Ne demişler? Görünen köy kılavuz istemez. Değerli seyirciler ortada. Görüyorsunuz. Herhangi bir, bir şey yaptığımız var mı? Ne yaptık? Gitti mi? Gitti. O, şeye Yapayım. yürüdük. Valla... Cindy Crawford'un bacağına döndü. Abi... Iyi <gülüyor> <gülüyor> ne yapalım yap yapacak yapalım? yapacak yapacak şey bir şey yok yapacak Duruz, bir şey yok. Net belli olsun. Top model bacağına döndü. <laughs> ama ama değerli seyirciler bakın. Bu böyle şeyleri maalesef hani kendine deniyorum ama ispat etmek, gerçekleri ortaya çıkarmak için bir kurban vermek gerekiyor. Ben, ben de burada... Demiştim, haftaya kapriyle gelmezsen Gel. gelme. Dediniz ben de geldim kendimi kurban ettim oldu herhalde. Kamera alıyor ben böyle böyle de konuşurum. Böyle de konuşabilirim çok rahat bir bağlamamız eksik. Yakıştı değil mi? Şimdi her seyirciler bacağımız dursun oldu. orada. Değerli seyirciler bir alana bir bedava kampanyasıyla 49 TL'ye depi ye alabilirsiniz. Güzel günlerde keyifli günlerde kılsız tüysüz bir hayata bakın. Kılsız tüysüz bir hayata merhaba diyeceksiniz. Bunun için ilk adım da depidir. Siz ne diyorsunuz hastanın? Bence de defikür burada deniyoruz canlı canlı. Hem bu konuda denedik bir hafta. Evet. İkinci hafta burada denedik. Üçüncü hafta orada gördüğüm kadarıyla da hala çıkmamış. <laughs> hala öyle. Yolunmuş, yolunmuş kaz gibi dolaşıyorsunuz. Yolunmuş, yolunmuş kaz gibi dolaşıyorsunuz. E siz sezon finali yapmasanız. Ama bana geliyor ki siz ben yeni sezonda başlayana kadar bu böyle dolaşır. Ya şimdi eğer sizin program bitmemiş olsa öteki bacağı da geçecektik ama Allah'tan sizin program bitiyor da diğer bacağımızı kurtardık. Kurt <laughs> Değerli seyirciler hayatta her zaman işte hoşgörülü olmak gerekiyor. Hani hoşgörülü olmak deyince ne demişler? Bir taşa küfret neye yarar? O seni duymaz. Sen de taşı taklit et. Sana söylenen küfürleri duyma demişler. Hoşgörüyle ilgili bu kadar çok söylenecek laflar, sözler var. Her şeyi sizlerin hoşgörüsüne sığınarak yaptık. 0216 490 çift 090 arıyorsunuz. Kıllardan, tüylerden, depi sayesinde kurtuluyorsunuz. Aslanım bir evet. tura iki tane var evet. onu söyleyelim evet. bir alana bir bedava fiyat tek fiyat evet. 49 TL aynen öyle aynen öyle evet, fiyat 49, 49 TL 0216 490 çift 090 arayın siz de böyle temiz temiz yaşayın evet.